Ortama bir ferahlık gelmiş. Dekorasyon mu değişti?
Yo.
Sanki fazla bir eşya varmış da o gidince ev bir nefes almış gibi. Tuhaf. Bir şeye ihtiyacın var mı?
Yo, ne gibi efendim?
Yeme, içme, yarenlik. Kadın olmayınca bir evde ne oluyor? Sistem bozuluyor tabii Timur Bey, mecbur.
Çiğdem kısa bir süre İzmir'de. İdare ediyorum işte.
Timur Bey, beni bu evin hanımı çocuklarının anası gibi gör istiyorum.
Anlayamadım.
Yani ev işi olsun, çocukların herhangi bir sorunu olsun, ben elimden geldiğince koşarım. İnsanlık öldü mü be?
Sağ olun.
Yalnızca bir evlilik öldü. Kalan sağlar bizimdir.
Pardon, duyamadım.
Ha, e, gençler diyorum. Gündüz işte, gece alemlerde. Ay! Ben kukumam kuşu gibi seni yalnız bırakmam, korkma.
Biraz korktum. <laughs> Hakikaten lüzumu yok. Eksik olmayın.
Eksik olmam. Kimsenin eksikliğini de hissettirmem. Ee, akşama ne pişireyim Timur?
Ha!
Oğlum, benim yavrum, evladım. Sana yaptım. En sevdiğin yemek yaprak sarmaymış.
Hayır, yaprak sarmadan nefret ederim.
Tuhaf doğrusu. Sarmayla olan ilişkin ne ara böyle dramatik şekilde değişti?
On saniye önce.
Ay! Zamanla alışacaklar, ısınacaklar. Babalarının mutlu olduğunu gördükçe öyle böyle sevecekler, ne yapacaklar? Mecbur.
Kendi çapında yardım ediyor, ne yapayım? Yana misafir gelmişti, evin hanımı yok. Aç kalmayın diye mutfağa bir girdi. Meyve sineği gibi saatlerdir orada.
Annem bir duyarsa böyle bir vuruşta duvara yapıştırır ama onu biliyorsun. Aa, yemeklerini de alsın gitsin.
Yaprak sarma yapmış ya.
Baba, akşam akşam mutfağa giriyorum ya Gollum'un karısı gibi bir şey orada ya, gitsin ya.
Oğlum kovayım mı yani? Ha, sakın annene annene söylemeye kalkma. Ha, yanlış anlar.
Ben yanlış doğru hiçbir şey anlamıyorum. Ama anlarız herhalde.
İşte bizimkilere Vasfiye bizde deyip beni idare ettin değil mi?
Ne işin var akşam on birlere kadar el alemin adamının evinde? Şehmuz duysa beni bir daha seninle görüştürtmez.
Bir tercih yapacaksam Timur Bey daha ağır basar Servet. Şansını zorlama.
Hep o menopoz ilaçları azdırıyor seni.
Kız ne alakası var ya? Hayırsız karısı kaçmış. Adamcağızın çoluğu çocuğu aç mı kalsın? Ben Timur Bey'e sahip çıktım. O da bana sahip çıksın. İsterse sahip olsun. Ben ona sahip diyeyim, o bana köle İzaura dersin. Hayat bayram olsun be. Ah, ah, ah. Özgüven, özgüven.
Ay iyice gözün açıldı senin.
Şaka şaka aşkım. Bana bak, çişli olan beni otoparka götürsün. Benim şoför uyudu mu ne? Telefon açmıyor.
Neredeydi bu saate kadar Vasfiye diyeceğim ben Rıza'ya? Hı? Çok. İki adım yürüyüver.
Çiğdemciğim, ha, nasılsın hayatım? İzmir'den satacak bir şey bulabildin mi? Hı, yok, benim tosbağa denizden daha yaşlı ya. Para etmez. Ha bak, Şehmuz Bey'le nişanı yarı yarıya yapalım diyorlar. Ha? Bana bağırma şekerim ya. Aa. Hı? Ne yiyeceğim ya? <laughs> Peynir ekmek işte. Sana hasret yalnız başıma. Aç bir ilaç burada böyle. İdare ediyorum işte canım. Hı? Vasfiye Hanım mı? Yok. Hiç görmüyorum. Hı.
Evet. Afiyet şeker olsun Timur Bey.
Vasfiye Hanım hakikaten zahmet ediyorsunuz. Elimizi ayağımız tutuyor ya.
Ah! Tutmak ne kelime. Size bir dayanak verseler dünyayı yerinden oynatırsınız be. Hey! Maşallah!
Yani onu bilmem de bir ceza verseler kahvemi yaparım.
Ah, olur mu hiç öyle şey canım yalnız başınıza? Yani deniz sette bora yok.
Çok şükür yoklar.
Ya. Ay.
Burada yalnız kaldık değil mi? <laughs> Edilen Bülü gibi, Behlül'le Bihter gibi.
Vasfiye! Gel bakayım azıcık.
Eyvah, Matmazel geldi. Ee, biz o mevzuyu seninle sonra konuşuruz Serhat.
Gel sen gel. Karavanda beş şey yapacağız. Onu diyeceğim.
Bizi mahcup ediyorsunuz Vasfiye Hanım. Saat sekiz oldu, sizi daha fazla tutmayalım.
Az kaldı, şu et soteyi pişirince gideceğim Timur Bey. Ay, soğanlarımı öldürüyorum.
Ah, bu ne?
Hiç. Soğanları öldürüyorum. Dışın, dışın. Evet. Şimdi etleri koyabilirim.
Bu sahici tabanca mı Vasfiye Hanım? Ama dikkat edin. İnsan yanlışlıkla kendisini vurabilir.
Güm! Ben zaten kalbimden vurulmuşum Timur Bey. Ah!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.